Don Kişot Cervantes tarafından yazılmıştır. Öyküden romana geçişin ilk adımı kabul edilir. Alonso Quijano elli yaşlarında soylu bir İspanyoldur. Şövalye hikayelerini okuyarak kafayı sıyırır ve kendini şövalye yapmak ister. Bir hana gider. Hancı ona şövalye unvanını verir. Şövalye unvanını alınca kendine Don Kişot der. Yanına Sancho isimli birini yardımcı alır. Yel değirmenlerine saldırır. Yel değirmeni mi? Ulan adam harbiden manyak be. Kürek mahkumlarını kurtarır. Ee, koyun sürülerine saldırır, çobanlardan dayak yer. Yer tabi doğal olarak. Sonunda köyüne döner. Tedavi olur, iyileşir, akıllanır.